Herkese merhaba. Bugün sizlerle Endless Challenge yapacağız. Arkadaşlar bugün bağırırsak kaybedersin. Yani canavar arkamızdan gelince "Aa" diye bağırırsan kaybedersin. Bugün böyle challenge oynayacağız. O zaman videoya geçelim. Yani oyunun anlamı şey yapacağız. Korkmama challenge. Evet, korkmama challenge yapacağız. Bağırırsan video biter. Videoyu bitireceğim bağırırsan. Böyle olacağız. Bunlar zor. Normal kolaya yapacağım ben. İşlemini yapacağım. Şimdi bu bulunacak para çantaları 12. Yo, 12 değil. Oğlum 25 demiyor muydu ama? Allah belanı. Canavarın konumu görmek için uzaktan görün simgeleri bırak. Tamam, bunları biliyoruz. Bunları biliyoruz abi. Şunları alalım. Şimdi başladık. Ne bok yiyeceğimi çok merak ediyorum. Ama arkadaşlar konuşmak bir şey değil. Konuşacağız ama bağırmayacağız. Böyle konuşabiliriz ama a diye <sighs> bağırmayacağız. A diye değil, a diye bağırmayacağız. Söyleyemedim. Böyle gidelim. Dönsene şuraya dön. Şimdi. Adam bize göz simgelerini al demişti. Onları toplayacağım. Ayarları mı çok şey bunun? Dur. Hassasiyet. Şöyle yapalım. Bağırırsak biter oyun zaten. Daha burada bir şey, bunu da alalım. Oyunu bağırmadan bitirebiliriz. Bağırırsan video biter. Kural bu. Bak buradan kesin çıkacak. Bağırmayacağım. Bağırmayacağım. Bağırmayacağım arkadaşlar. Bağırsam oyun biter. Yani kısa bir video olmasını istemiyorum. Kısa video olursa kısa video olmuş olur. <laughs> Short videosu olmuş olur. Short videosu ne alaka amına. Bak biz buraları açalım. Bu bir ne alaka ya? 4 tane şeyimiz oldu. Tamam. Bunları anlayamadım. Bunlar ne demek? Nerede bu? Yaklaşıyoruz he.
Onu bağırmadım. Önemli olan korkmak değil. Korkabilirsin ama bağırmayacağız arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aç şurayı. Şimdi dön oğlum. Dön dön. Hassasiyet çok şey ya. Bak bir tane buldum. Korkuyor muyum? Tamam, bir şey değil. Belki bağırırsak başka video da çekebilirim. Nerede? Tamam. Sıkıntı yok. Kaçalım. Bağırmayacağım ki. Bağırmayacağım. <laughs> Bağırmadım. Bağırmadım abi. Bağırmadım şu an. Bağırırsan oyun biter. Şarj az kalmış. Tamam. Bu ne abi ya? Tekrardan oynayacağız. Tamam, başlayalım. Ben bunlardan almak istiyorum. Ama bu kapılara girebiliyor. O yüzden bu içerilere giremiyor. Kapılara giremiyor. Kilidini aç diyor. 500 liram var mı benim? Oha lan. Bu şuradan ücretsiz altın yazıyor. Onu toplarsam alabileceğim. Neyse. Başlayalım. Çok oyunculu diyorlar. Ev niye böyle? Bak hani diyor ya. Bu adam çok zengin. Ev niye böyle? Duvarlara bak. Sararmış. Bununla alakamız yok. Neyse biz dolaplara bakalım. Bir şey var mı? Var. Varmış. Oyunda bir bok bulalım zahmet ya. Tamam. Bağırmadım. Bağırmadım. Tekrar oynayacağım. Ne zaman bağırırsam oyun video biter.
Şuradan gidelim, tamam. Ne lan? Orada bir şey var pembe. Hadi başla. Evet, tekrar başladık. Şurada bir oyunu bitiremedim. Bir oyunu bitiremedim. Ha, bir tane daha bulduk. Niye hep aynı yerlerden çıkıyor ki? Yok. Korktum. Kapı açıldı. Oyundaki bazı sesler insanı ürkütüyor. Al mı? Al. Al. Bir numara diyor ya. Bu bir şey değil ki bunlar. Vallahi senin ben. Oha, o neydi? Pot diyor lan. O neydi? Nerede? Öcü nerede? Öcü. Şey gibi hareketler yapıyor. Otistik bu. Bu canavar otistik. Alta inmişti az önce. Bu alta değil ama. Bu alta. Bak yapma bak. Al abi şunu al bir. Oyalandırıyor beni. Burada da var. Allah belanı geliyor. Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı. Allah Allah Allah. Nereye geliyor? Nereden geliyor? Nerede? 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 Ananı. Gelme gel. Ya nereden geliyor? Ananı. Ananı. Ananı geliyor. Ananı. Bağırmıyorum şu an. Orada para vardı ya. Niye almadım o parayı ben? Abi biz böyle uğraşamayız ama.
Git ya. Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Geliyor mu? Onu geliyor. Lan git. Ay, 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 ay. Bağırdım abi. Bağırdım. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 111 ay 211 aboneyiz. Bayağı olduk yani. 400'e 300'e ulaşalım. Zaten arkadaşlar video bu kadar değildi aslında. Kurala göre bağırırsam oyun biterdi. Bağırdım. İşte video bitti. O yüzden kanala bir abone olmayı unutmayın. Çok doğru tıkın tıkın tıkın. Bay bay.